Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Aralık favorilerimi paylaşacağım. Çok fazla ürünüm yok çünkü yeni ürün almadım Aralık'ta. Kasım ayındaki alışveriş çılgınlığımdan sonra biraz iflas etmiş olduğum için Aralık'ta çok fazla yeni ürün, kozmetik alışverişi yapmadım açıkçası. Birkaç tane ürünüm var. Gerçekten içime sinen ürünleri koyuyorum favoriler videolarıma biliyorsunuz. Ama az da olsa bu favoriler videolarını çok sevdiğinizi bildiğim için yine de çekmek istedim. Hemen başlayalım. İlk ürünüm NYX'in Dew Me Up isimli bu primer'ı. Primer diye geçiyor ama ben bunu nemlendirici olarak bile kullanıyorum açıkçası. Böyle bayağı hani çok sıvı bir yağ formunda değil, böyle katı, yoğun kıvamlı bir yağ bu aslında. Dolayısıyla çok böyle, ben mesela şey denedim, aydınlatıcıma karıştırıp uygulamayı denedim. Çok böyle bir istediğim etkiyi yaratamadım. Onu daha sıvı yağlarla yaparsanız istediğiniz görünümü, metalik görüntüyü elde ediyorsunuz. Ben bunu fondötenimden önce uyguladım. Dediğim gibi sadece hani fondöten sürmeyeceğim, sadece işte böyle dışarı çıkacağım, günlük hayatta dışarı çıkacağım zaman bile tek başına uyguladım. Vaatleri arasında ürünün cildi canlandırdığı, makyajı çok iyi bir şekilde hazırladığı, güzel bir baz oluşturduğu yazıyor ve bence bunları yerine getiriyor ve güzel bir ışıltı verdiği yazıyor. Bunu da kesinlikle yerine getiriyor ama bir yandan da şey diyor, ciltteki renk eşitsizliklerini giderdiğini söylüyor ama o yorumuna çok da fazla katılmadım ama onun dışındaki tüm vaatlerini yerine getirdiğini düşünüyorum. Gerçekten cilde çok sağlıklı, çok güzel bir ışıltı veriyor. Hem fondötenin altına uyguladığımda bu ışıltı ve canlılığı hissediyorum. Hem de tek uyguladığım zaman da cildim böyle o soluk, makyajsız soluk görüntüsünden biraz da olsa kurtuluyor. O yüzden sevdiğim bir ürün oldu. Fiyatı 49.90'dı diye hatırlıyorum. NYX mağazalarında bulabilirsiniz. NYX Bağdat Caddesi'nde var. Bir de karşıda Cevahir'de var diye biliyorum. Onun dışında da sayılı Boyner'lerde var ama Boyner'lerde her ürün yok diye biliyorum. Siz de edinmek isterseniz bir oralara bakabilirsiniz. <laughs> Diğer ürünüm şu anda gözlerimde de olan, hiç takma kirpik varmış gibi gözükmüyor bence şu anda gözlerim. Sanki böyle tabii kamerada da çok belli olmuyor ama hani bunu taktığımda hiç kimse takma kirpik taktığımı anlamıyor. Yani günlük hayatta tabii ki zaten takma kirpik takmıyorum ama bunu tam ipek kirpik yaptırmadan önce almıştım. Dolayısıyla o zaman birkaç kez kullanmıştım ama favorilerime koymak aklıma gelmemişti. Unutmuştum koymayı. O birkaç kez kullandığımda akşam dışarı çıkarken işte özel bir yemeğe bir yere giderken hiç kimse anlamamıştı ve şey demişlerdi. Kirpiklerine ne kullanıyorsun? Çok uzamışlar, çok güzel gözüküyorlar demişlerdi. O kadar doğal. Ben çok sevdim. Revlon'un ürünü. Burada cinsi mi diyeyim, çeşidi yazıyor. Onu zaten aşağıya yazacağım mutlaka. Ama bu arada şunu da söyleyeyim. İçinden bir yapışkanı çıkıyor. Kesinlikle onunla uygulamayın. Kiss'in biliyorsunuz yapışkanlarını ben çok seviyorum ve bunu da Kiss'in yapışkanlarıyla uyguluyorum. Çünkü kendisini yapışkanıyla uygulamıştım ve pıt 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 düşmüştü. O yüzden içindeki yapıştırıcıyı direkt atın, hiç denemeyin bile.
Diğer ürünüm MAC'in Prep and Prime dudak bazı. Ben bu ürünü aslında yılbaşı makyajı videomda birazcık açıklamıştım size de. Hani dudak bazı olduğu için çok ilgimi çekmiyordu. Öyle bir alma gibi bir düşüncem de yoktu. Sadece bir ruj uygulatmasından önce makyaj artisti bana bunu uyguladı. Üzerine ruju uyguladı. Daha sonra ben bütün gün gezdim ve o rujun hala mat olduğunu, dudaklarımın pürüzsüz gözüktüğünü fark edince, ki biliyorsunuz MAC'in mat rujlarını sürmek gerçekten zor, uygulaması zor, dudakları çok kurutuyor. Onları tamamen engellediğini gördüğüm için almak istedim ve gerçekten çok memnunum. Bence benim gibi böyle mat rujları çok seviyorsanız ama onun o kuruluğundan yakınıyorsanız bence almanız gereken bir ürün. Bence birazcık da dolgunlaştırıyor. Ben mi sallıyorum, bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama sanki ben bunu sürdüğümde dudaklarım birazcık daha dolgunlaşıyor gibi hissediyorum. Bu konuda bilgisi olan varsa lütfen bana yazsın. Uyduruyor muyum bilmiyorum ama gerçekten bana öyle geliyor. Diğer favorim yine MAC'ten. Şu anda dudağımda görmüş olduğunuz bu ruj gül kurusu renginde. Rujun ismi Twig ve bu satin yapıda, yani satin diye geçiyor seri olarak. Yani saten yapılı bir ruj. Diğer matlar gibi uygulaması zor değil. Hani altına herhangi bir nemlendirme de istemiyor. Şu anda mesela dudaklarımda herhangi bir nemlendirici yok. Direkt üzerine bunu sürdüm. Zorlanmadan sürüyorum çünkü saten yapıda. Çok beğeniyorum. Günlük kullanıma çok uygun bir renk olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde böyle çok hani ay ruj sürmeyeyim ya, çok böyle makyajlı makyajlı durmayayım dediğim zamanlarda elim bu ruja gidiyor ve ben bu ruju ikinci kez alıyorum. Hani YouTube açmadan önce de çok severek kullandığım rujlar arasındaydı. Sonra bitmişti. İndirimde tekrar edindim. Siz de böyle bu renk rujları seviyorsanız benim gibi bence bakabilirsiniz. Diğer ürünüm Madecassol isimli bu nemlendirici. Aslında bu hücre yenileyici olarak geçiyor. Yanıklarda, kızarıklıklarda kullanılıyor aslında. Ve onlar için önerilen bir krem. Ama ben bunu Nurbilen Yavuzer'in profilinde görmüştüm. Instagram profilinde kendisi kışın sürekli bunu kullandığını, cilt yenileme özelliği olduğu için cildine çok iyi geldiğini söylemişti. Ama fazla kullanımından da kaçınılması gerektiğini de belirtmişti muhakkak. Haftanın 2 ya da 3 günü kullanıyorum demişti. Kışın yanaklarım bayağı bir kuruyor. Gece yatmadan da kendi nemlendiricimin üzerine bunu uyguluyorum ve nemlendirmesi gerçekten sabah uyandığımda bana yettiğini görüyorum. Yani nemlendirmesinin bana yettiğini görüyorum. Hani bir cilt yenileyici özelliğini şu ana kadar yaşamadım ama nemlendirme olarak beni gerçekten geceleri kurtaran bir ürün oldu. Favorim mi aslında bayağı favorim, çok beğeniyorum falan değil ama sevdiğim bir ürün oldu. Favoriler videosuna giren bir sevdiğim ürün olarak adlandırabilirim bunu. Aklınızda böyle uygun fiyatlı, iyi nemlendiren, böyle acil durum nemlendiricisi bir şey almak varsa eğer buna bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi her gün kesinlikle hani günlük nemlendirici değil bu. Sadece bazı haftanın belirli günlerinde nemlendiriciden sonra gece yatmadan uyguluyorum ve beni birkaç gün kurtarıyor gerçekten o kuruluktan. O yüzden güzel bir ürün ve uygun fiyatlı. Eczanelerde satılıyor bu arada.
Diğer ürünüm herhalde bu aralar videolarımda en çok kullandığım far paleti. Yani çoğu videomda görmüşsünüzdür. Sleek'in Oh So Special paleti. Bu palet, ben böyle bir performans gerçekten beklemiyordum. Diğer paletlerin de performansı herhalde böyledir yani. Ama benim elimdeki tek palet bu. Yine de gidip diğer paletlerine de bakmak istiyorum. Bir türlü fırsat bulup inceleyemedim. Ben bu paleti bu ay çok fazla kullandım. Hem günlük makyajımda kullandım, hem YouTube videoları makyajlarında, hem Instagram kısa video makyajlarımda kullandım. Gerçekten çok sevdiğim bir ürün oldu. Beni en çok etkileyen kısmı gerçekten farların çok kolay dağılması ve mükemmel pigmentasyonu oldu. 50 lira gibi bir fiyatı var ama indirimlerde ki bu ara çok fazla indirim oluyor. Çok uygun bir fiyata iniyor. O yüzden bence kesinlikle bakın. Hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. Böyle bir pigmentasyon, böyle kolay dağılma ve kolay dağılım ve hem gündüz hem geceye uygun renklerle birlikte mükemmel bir palet olmuş. Çok seviyorum. Mutlaka bakmanızı öneririm size. Diğer ürünüm ise şu anda tırnaklarımda görmüş olduğunuz bu mükemmel kırmızı Flormar Oje. Gerçekten bu kırmızıyı ben çok aradım. Çünkü kırmızı ojeler genelde hep böyle tırnağınıza sürdüğünüzde, dışarıdan görüntüsü değil, dışarıdan böyle çok güzel kan kırmızısı gözüküyor ama tırnağınıza sürdüğünüzde böyle turuncumsu, çiğ kırmızımsı bir şey oluyor ve ben onu gerçekten hiç sevmiyorum kullanmayı. Ve yılbaşı için böyle kara kara alırken, birkaç kara kara düşünürken, kara kara oje standlarına bakarken bunu hiç denemediğimi fark ettim. 406 numara Dark Red diye geçiyor. Gerçekten dedim ki Allah'ım lütfen artık şu dışındaki gibi olsun bu oje. Dışında göründüğü gibi kan kırmızısı olsun dedim ve en sonunda buldum. Gerçekten çok seviyorum. Benim zaten Flormar en sevdiğim oje markası. Hem yapılarını beğeniyorum, fırça uçlarını beğeniyorum. Renk skalalarının geniş olmasını seviyorum. Hemen öyle tırnaktan çıt diye çıkmamasını seviyorum ve en sevdiğim kırmızıyı bulduğum için de zaten favori favorim oldu. Bu ojeyi de gerçekten çok sevdim. Favorilerime eklemesem olmazdı bence. Çok hızlı konuştuğum bir video oldu. Ama böyle çabucak anlatmak istedim ben de size. Çok böyle uzun uzadıya uzatmadım ama herhangi bir sorunuz varsa da bana aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Şimdilik benim Aralık favorilerim bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Dediğim gibi herhangi değinmemi istediğiniz başka bir kısmı varsa ürünlerin aşağıya yorum olarak sorup bırakabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve bir sonraki videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.